Herkese merhaba. Bugün internette hararetle tartışılan bir konuyu masaya yatırıyoruz. Altın vize. Peki bu vize varlıklı insanlar için bir B planı mı yoksa aslında çok daha riskli bir kumar mı? Gelin birlikte bakalım. Şöyle bir düşünün. Bir B planınız var mı? Eğer bu soru aklınızın bir köşesindeyse bilin ki yalnız değilsiniz. İnternetteki bir forumda başlayan ateşli bir tartışma bu arayışın aslında ne kadar yaygın olduğunu gözler önüne seriyor. İşte forumdan gelen bir ses aslında her şeyin özeti gibi. İnsanların neden böyle bir arayışa girdiğini tek bir cümlede anlatıyor. Temelde yatan o büyük hayal bu: İstikrar. Peki tamam, herkesin dilindeki bu altın bilet dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Şimdi resmi adı biraz havalı. Yatırım yoluyla oturum izni. Ama internette, forumlarda herkes ona kısaca altın vize diyor. Aslında mantığı çok basit. Siz bir ülkenin ekonomisine belirli bir miktar para yatırıyorsunuz, o da size karşılığında o ülkede, hatta bazen tüm Avrupa'da yaşama ve serbestçe dolaşma hakkı veriyor. Yani bir nevi sermaye karşılığı oturum izni. Peki bu iş nasıl yürüyor? Forumda da anlatıldığı gibi süreç genelde üç temel adımdan oluşuyor. İlk adım yatırım. Bu bir ev almak olabilir, bir fona para yatırmak olabilir, seçenekler var. İkinci adım güvenlik soruşturması. Burada size bu para nereden geldi diye soruyorlar ve tabii ki temiz bir sabıka kaydınızın olması gerekiyor. Ve son adım, eğer her şey yolunda giderse o beklenen onay geliyor ve hop, Avrupa'da oturum ve serbest dolaşım hakkı cebinizde. Tamam, sistem bu. Ama asıl soru şu. Bu seçenek neden bu kadar çok insan için bu kadar çekici? Gelin işin bu kısmına biraz daha yakından bakalım. Çünkü forum kullanıcılarının da altını çizdiği gibi olay sadece bir vize alıp seyahat etmek değil. Düşünsenize, çocuklarınız için Avrupa standartlarında eğitim, tüm aileniz için kapsamlı sağlık hizmetleri, iş kurma ve çalışma özgürlüğü ve tabii ki Schengen bölgesinde dilediğiniz gibi dolaşabilmek. Yani bu aslında bütün bir yaşam paketi. İşte forumdaki bir yorum durumu mükemmel özetliyor. Mesele bir yazlık ev almak falan değil. Mesele gelecek için sağlam, elle tutulur bir B planı inşa etmek. Ama işte işin rengi tam da bu noktada değişiyor. Çünkü o hayallere açılan altın kapının aralığı gittikçe daralıyor. Ve bilet fiyatları da tabiri caizse roket hızıyla artıyor. Mesela Yunanistan'a bakalım. Yıllar boyunca sihirli rakam buydu. iki yüz elli bin euro. Bu da onu en popüler, en ulaşılabilir programlardan biri yapıyordu. Ama sonra ne oldu? Talep o kadar arttı ki Atina ve Selanik gibi gözde yerlerde fiyat birdenbire ikiye katlandı. Ve sıkı durun, Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren bu en popüler bölgelerdeki minimum yatırımın tam sekiz yüz bin euroya fırlaması bekleniyor. İnanılmaz bir artış. Üstelik bu durum sadece Yunanistan'a özel de değil. Şöyle bir bakın, iki bin yirmi ikide İngiltere kendi yatırımcı vizesi programını tamamen kapattı. iki bin yirmi üçte Portekiz en çok tercih edilen gayrimenkul yatırım seçeneğini kaldırdı. Yani genel bir sıkılaşma var, o fırsat penceresi gerçekten de hızla kapanıyor.
E hal böyle olunca, kurallar bu kadar hızlı değişince internet forumları da ikiye bölünmüş durumda. Bir yanda son fırsatları yakalamaya çalışanlar, diğer yanda ise bu işin tehlikelerine dikkat çekenler var. Mesela şöyle mesajları çok sık görürsünüz. Sürecin ne kadar karmaşık olduğunu bilen birileri çıkıp ben size yardım ederim diyor. Ama her yardım teklifine karşılık bir de böyle şüpheci bir ses yükseliyor. Diyor ki, yahu hayatını değiştirecek bu kadar önemli bir karar için profesyonel danışmanlık almak varken neden Ekşi Sözlük'ten tanımadığım birine güveniyorsun? Haklı bir soru. Ve bu tecrübeli kullanıcıların uyarıları gerçekten çok ciddi. Diyorlar ki asıl risk sadece paranızı yatırmak değil, o paranın nereye gittiği de önemli. Mesela size eski, depreme dayanıksız binaları satmaya çalışanlar olabiliyor. Ya da aylarca, hatta yıllarca süren bürokrasiyle boğuşup pes edenler. Hatta bir kullanıcı vizeyi ilk başta alıp birkaç yıl sonra yenileme garantisinin olmadığını, bunun bir tuzak olabileceğini bile iddia ediyor. İyi de madem bu kadar pahalı, bu kadar riskli, bu kadar meşakkatli, o zaman insanları bu yola iten şey ne? Bu yoğun ilginin arkasında ne var? İşte bu noktada forumdaki bir kullanıcının hazırladığı bu tablo çok şey anlatıyor. Bakın insanlar nasıl ince eleyip sık dokuyor. Mesela Portekiz'i seçerseniz beş yılda vatandaşlık alabiliyorsunuz ama her yıl en az yedi gün orada kalmanız lazım. İspanya'da ise böyle bir kalma şartı yok ama vatandaşlık için tam on yıl beklemeniz gerekiyor. Yani herkes kendi hayat planına, kendi önceliklerine göre en mantıklı denklemi kurmaya çalışıyor. Ama belki de asıl sebep bu tablolardaki rakamlardan çok daha derin. İşte bir kullanıcının bu karşılaştırması asıl motivasyonu tokat gibi yüzümüze vuruyor. Bir tarafta bir yasa ile mülkünüzün bir gecede elinizden alınabilme riski, diğer tarafta ise yabancı bile olsanız mülkiyet haklarınızın sonuna kadar korunduğu bir sistem. Bu bir ev almaktan çok daha fazlası. Bu aslında temel bir güvence arayışı. Peki tüm bu umutlar, korkular, rakamlar ve uyarılar arasında gidip geldikten sonra bu online sohbetin sonunda vardığı yer neresi? İşte bu son yorum belki de en çarpıcı olanı. İnsanların hissettiği o zorunlu takası özetliyor. Yani yasal ve finansal güvenceye kavuşmak için belki de ait olduğun yerden vazgeçmek. Ve bu da bizi tüm bu tartışmanın merkezindeki o büyük soruya geri getiriyor. Aradığınız o istikrar bu kadar büyük bir kumara girmeye değer mi? İşte bu sorunun cevabı sanırım herkes için farklı.